Romatizmal hastalıklar, hastaların hareket özgürlüğünü kısıtlayarak en basit gündelik aktivitelerin yapılmasını bile zorlaştırıyor. Yaklaşık 1/3'ü dejeneratif olan bu hastalıklarla mücadele eden hasta ve hasta yakınları için doğru bilgiye ulaşmanın önemi çok büyük. Biz de bu ihtiyacı karşılamak, ankilozan spondilit, romatoid artrit ve psoriatik artrit hakkında farkındalık yaratmak için UCB Pharma ile "Hareket Özgürlüktür" kampanyamızı hareketözgürlüktür.com web sitesi ve Hareket Özgürlüktür sosyal medya kanallarını hayata geçirdik. Hedef kitleye erişmede ana mecra olarak Facebook ve Instagram platformlarını kullanarak hedef kitlede öncelikle hastalıkların farkındalığını arttırdık. Ayrıca hastalıklarla yaşam konusunda destekleyici bilgiler paylaştık. Sosyal medya kanallarımızdan toplam 2 milyon 500 bin kişiye ulaştık. Her hafta yeni 500 kişiye ulaşmaya devam ediyoruz. Postlarımız şu ana kadar toplam 15.000 kez etkileşim aldı. Düzenlediğimiz anketlerle 1080 kişiye gösterim sağladık ve hedef kitlenin hastalıklara dair farkındalığını arttırdık. Web sitemiz 10.851 kişi tarafından ziyaret edildi ve 22.000 sayfa görüntülenme sayısına ulaştı. Danışman hekimimiz Profesör Doktor Süleyman Özbek'le Instagram hikaye platformundan topladığımız 30'dan fazla soruya cevap vererek hedef kitlenin bilgilenmesini sağladık. Ankilozan spondilit hastalığına farkındalık yaratmak için hep birlikte "Hareket özgürlüktür" dedik ve takipçilerimizin yoğun ilgisiyle karşılaştık. 4 Mayıs Dünya Ankilozan Spondilit Günü'nde ankilozan spondilit hastalığında tanı gecikmesini, AS hastalığında tanı gecikmesini ve özellikle başlangıç belirtilerinin bel fıtığıyla karıştırılmasını doğru tanı ve yanlış tanı özelinde eş zamanlı olarak paralel kurguyla yorumladığımız Bel Ağrısı Tesadüflere Kalmasın adlı filmimizi yayınlayarak kampanyamızın lansmanını yaptık. Alp Korkmaz'ın başrolünde olduğu filmimiz bir haftada Facebook'ta 100.000, YouTube'da 35.000, birinci ayın sonundaysa YouTube'da 126.000, Facebook'ta ise 250.000 izlenmeyi geçerek başta ankilozan spondilit olmak üzere romatizmal hastalıklara başarıyla dikkat çekmemizi sağladı. Kampanyamız ve lansman filmimiz ulusal basında yankı buldu ve geniş bir kitleye ulaştı. Yapılan iletişim çalışmaları kapsamında Mayıs ayında yazılı basında yayınlanan haberlerin toplam erişimi 870.741 kişi olurken 97 adet web sitesinde de yer aldı. Semptomları sıklıkla farklı hastalıklarla karıştırılan ve tanısı geciken ankilozan spondilit farkındalığı için "Hareket özgürlüktür" diyerek çalışmaya devam ediyoruz.